Merhabalar arkadaşlar. 1000 aboneyi geçmiş olmanın sevincini size bu şekilde yansıtmak istedim. Bana göre böyle coşkuyla kutlanması gereken bir durumdu zira. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Bu ne ya? Anam. Hepinize çok teşekkürler. 1000 aboneyi geçmek gibi küçük bir adımı buruk bir sevinçle kutluyorum. Buruk bir sevinç çünkü abonelerim arasında benden daha çok aboneye sahip olan insanlar var. Ama olsun. Bu kadar kısa sürede göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı oldukça memnunum. Bu kutlamayı böyle kuru kuruya yapmayalım. Aman efendim sadece abonesini kutlamak için de video çekmiş. Bu da işte ne kadar da basit bir adammış, 1000 abonesi var diye ne havalara girmiş olmasın diyerekten kanalı çok daha iyi hale getirmek adına, videolarımı çok daha güzel hale getirmek adına yaptığım yatırımları ve almış olduğum yeni ekipmanları sizinle paylaşmak istedim. Neden? Çünkü bundan sadece bir hafta kadar önce aslında şu an aranızda bunu izleyen pek çok kişi gibi kanal sahibi olmayan, işte kafasının bir köşesinde kanal açma düşüncesi olan bir adam ne yapması gerektiğini araştırdı. Ve tabii ki doğal olarak işte bazı internet sitelerindeki değerlendirmeleri, yorumları da okumasına rağmen en büyük materyali şu olmasını bekledi aslında. İşte halihazırda başarılı bir YouTube kanalı olan insanların kanallarını inceleyerek işte acaba bunun ne gibi ekipmanları varmış, işte bu neler yapıyormuş, nasıl yapıyormuş, neyle çekiyormuş falan bilmem ne. Ama yani Allah'ım ne kadar kanalı olan zibidi varsa, ismi lazım olmayan, kimseye belirtme, isim verip de rencide etmek istemediğim, işte ekipmanlarım deyip de işte böyle yatağının kenarındaki tuvalet kağıdını gösterenler, ne bileyim böyle, şimdi bir şey söyleyeceğim, kim oldukları anlaşılacak, hiç gerek de yok yani. Saçma sapan hareketler yani, hiçbir faydalarını göremedim. Yine gittim yabancı kanalların yorumlarından bir şeyler elde ettim. Bu videoyu birazcık da ondan gösteriyorum. İşte olur da kanal açmayı düşünen olursa belki bir tık faydam dokunur. O da bu ekipmanlar mıymış, o zaman ben de düşünebilirim falan der gibi bir şey. Öyle kutu aldığım ekipmanların hepsi yeni geldi. Kurdum falan. Hiç kutu açma falan yapmayacağım. Çünkü bana kalırsa dünyadaki en saçma şey.
Yani bir insan neden kutu açma videosunu çeker ve bunu da biri neden izler? Hiçbir zaman anladığım bir şey olmadı. Hani sevenine saygı duyuyorum, yapana da saygı duyuyorum. Ama yani aranızdan hani hiç kimsenin de aman Allah'ım aman <clears throat> ay söyleyemedim. Acaba kutunun içinden güç kablosu çıkacak mı çıkmayacak mı? Ay nasıl meraklardayım <coughs> dediğini zannetmiyorum. O nedenle de öyle kutu açımı falan yapmayacağım. Zaten açtım. Anlayabileceğiniz gibi kanalın ilk videoları olan işte Game of Thrones'un oyun videolarında daha karanlık ve daha kalitesiz bir video vardı böyle köşede, şurada bir yerde. Şu andaki kaliteden anlayabileceğiniz zaten hepsini taktım. Hani o yüzden de gösterebileceğim bir durum değil. Neler var? Şimdi kanalı açtığınız zaman ve çekim yapacağınız zaman dikkat etmeniz gereken iki unsur var. Görüntü ve ses. Pek çok kişi şöyle düşünüyor. Hani görüntü çok önemli falan ama burada bir bana göre yanlışlık var. Ses görüntüden daha önemli. Bunun en temel sebebi de hani görüntü ne kadar bulanık da olsa, kötü de olsa onu izlemeye devam edebilirsin. Ses sana ne anlatmak istediğini verdiği sürece. Ama ses kötü olduğunda, cızırdadığında, seni rahatsız ettiğinde görüntü pürüpak da olsa izleyemezsin. Hani seni rahatsız eder o video. Kapatırsın bir şekilde. O yüzden sese öncelik vermek gerekli. Ben de bu bağlamda gittim. İyi bir mikrofon almaya karar verdim. Açılımını yapmasam da ne aldığımı gösterebilmek adına şöyle göstereyim. Aha da bu. Yeti Blue'nun Blue Yeti isimli bu arkadaş. Şöyle. Hayır zıkkım. Ha bu. Bana kalırsa 10 numara 5 yıldız bir mikrofon arkadaşlar. Bundan çok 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 daha ucuz seçeneklerle başlangıç yapabilirsiniz. İşte yine Blue'nun Silverstone muydu? Bambaşka bir şey miydi? Başka bir mikrofonu var veya diğer mikrofonlar var. Başlangıç düzeyi mikrofonlar. Onlarla da çok rahat çözebilirsiniz şeyinizi. Ama eğer yüksek kalibrede bir çözüm, aslında bu da tam en yüksek değil bunlarda bu kalibrede. Hani en üst düzey seçenekler de var. Bunlar hani orta kalibre, orta üst kalibre olarak düşünebiliriz. Bir şey düşünüyorsanız hani birkaç seçeneğiniz var zaten. İşte ne bileyim Rode'nin NT'si var. Razer'ın Siren'ı var. Bu da o kalibrede bir mikrofon. Bana kalırsa da fiyat performans olarak en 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 iyisi. Çok da memnun kaldım performansından aldığımdan beri. Şu anda size bu mikrofonu çekiyorum. Şu an ince ayarlarını da çok yapmadım. O yüzden hani en kusursuz halde değildir ama çok da bana göre oldukça fena değil. Yaptığım deneylerden gördüğüm deney yaptım. Mikrofonla deney yaptım. Testlerden gördüğüm kadarıyla. Kamera olarak Bunu aldım. Logitech C920. Zaten bu oldukça bilinen, çok da popüler bir webcam. Normal bir kamera almadım. İşte Canon'dur, Nikon'dur veya bilmem nedir. Neden? Çünkü param bitti arkadaşlar. Bu kadar basit yani. O tarz bir kameraya topuna giremedim. O yüzden webcam'le çözmem gerekiyordu. C920 sorununuzu çok büyük ölçüde gideriyor. Çok kaliteli sonuç alabiliyorsunuz. Çünkü 1080p görüntü kaydedebilen bir kamera kendisi. Daha önce şunu kullanıyordum ben. Bu da yine Logitech'in 510 mu 520 mi? Öyle bir şeyi. Bu 720p kayıt yapıyor. Evet, bir yani görüntü kalitesinde sıçrama oldu. Şu an odaklı bir şey oluyor. Belki bunun da ince ayarını yapmak gerekiyordur, bilmiyorum. Ama tabii ki çektiğiniz görüntünün asıl kalitesini sağlayan şey şu anda ensemdeki hafif terlemeyi ortaya çıkaran, nur cemalimi size yansıtan ışıklar. Kapıya da şu anda bir parlaklık düşüyor. Mesela onu da çözmem gereken detaylardan biri olarak düşünüyorum. İki adet softbox var. Bu uçaklardaki şey bu. Önlerde iki adet softbox'ımız var. Yanlarda bir adet penceremiz ve bir adet dolabımız var. Arkada da tuvaletimiz ve çizgi romanlarımız var. Softbox'lar önemli. Ben Visico'nun, evet markasına bakmam gerekiyor çünkü şu an sabit ve ışıkları yanıyor. Yani Visico'nun kitlerinden birini aldım. Bunlar böyle kit halinde paket ikili satılıyordu. Güzel, işe yarayan bir kit olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu çektik. Bunun bir tık ötesinde de size faydalı olmak isterim. Ya ürünleri aldın. Nereden aldın? Memnun kaldın mı? Bu arada hani ben öyle çok şey çeken bir abim olmadığı için profesyonel rahat oldum. O yüzden suyumu da içeceğim. Ay. Teknolojik ekipmanların çok büyük bir bölümünü Gittigidiyor da Usamall diye bir dükkandan aldım arkadaşlar. Müthiş memnun kaldım. Hani inanılmaz memnun kaldım. Yani ürünleri çok hızlı göndermeleri bir yana, ilgi alaka da 10 numaraydı. Mesela mikrofon Amerika'dan geliyordu. Ben siparişi verdiğimde hala Amerika'dan kargolanma sürecindeydi. Ya yoldaydı ya Amerika'dan kargolanma sürecindeydi. Emin değilim. İşte beni aradı hemen. Daha siparişi vermemin üzerinden böyle yarım saat bir saat geçmişken işte böyle böyle dedi, gelecek. İşte perşembe gelir, cuma elinizde olur falan dedi. Ben de tabii ki tamamen sizleri düşünerek dedim ki benim izleyenlerim var. Onlar bekliyorlar. Senin o güzel ağzın neler söylüyor. Nasıl beklerim ben cumaya kadar? O da hemen o zaman bu sorunu hemen çözmemiz lazım diyerek Hemen bir ayarlama çekti. Yurt dışından vermiş olduğu siparişi direkt bana yönlendirdi. Yani kendini almadan, yani kendisine gönderip işte o ayarlama çekip bana gönderme yapmadan direkt siparişini, kendi vermiş olduğu siparişi bana kargolattı. Bence 10 numara hareketti. Elime de çok hızlı bir şekilde ulaşmış oldu böylelikle. Işıklarla ilgili olarak da Serfoto diye bir siteyi kullandım. Onlardan da şöyle ayrıca memnun kaldım arkadaşlar. Bir sipariş verdim. Bir seçenek seçtim. Kit en düşüğünü seçmiştim aslında ben. Siparişi verdikten 15-20 dakika sonra o da aradı beni. Şansıma. Şöyle toparlayayım. Şansıma. O da dedi ki ya bu vermiş olduğunuz sipariş bizim elimizde yok. Biz onu web sitesinden kaldırmayı unutmuşuz. Kusura bakmayın. Biz size onun bir üst versiyonunu gönderelim diyerek onu gönderdiler. Bu arada softbox'ları incelerseniz göreceksiniz, bu bir üst versiyon dediğimle benim siparişini verdiğim arasında 300 lira fark var. Yani o nedenle yaptığı kıyağın önemini buradan belirtmiş olayım. Yok, çok rahat bir şekilde para iadesi yapabilirdi çünkü daha 15-20 dakika olmuştu ben siparişi vereli. Onu yapmak yerine daha üst versiyonu gönderdi. Bu sipariş verdiğim yerlerin linkini açıklamaya koyarım. Düşünen olursa şöyle linklere bakıp belki oralardan bir şeyler satın alabilirler. Bütün bunların yanına gelmesini beklediğim tek bir ürünüm kaldı. O da Elgato HD60S. Bu da ne demek? Yakında konsol çekimleriyle, konsoldaki oynayacağım oyunların çekimleriyle de sizlerle birlikte olacağım anlamına geliyor. Hem PlayStation 4 hem Xbox One ikisi de var. Pek çok oyunla, yeni çıkan oyunlarla karşınızda olmayı planlıyorum. O cihaz muhtemelen hafta başında gelecek. Onu kurcuklayacağım, elleyeceğim, mıncıklayacağım. Çözdükten sonra da size güzel güzel keyifli videolar çekmeyi planlıyorum. Durum bu arkadaşlar. Diğer ekipmanlardan bahsetmiyorum. İşte gaming klavyeden, şundan bundan. Belki ileride ayrıca toplam bir şey çekeriz. Tekrardan bu güzel sevincimi benimle paylaştığınız ve 1000 kişi evde zor tuttuğum 1000 kişi olarak benim arkamda olduğunuz için çok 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 teşekkürler. Arkamda fazla durmayın, huylanıyorum. Hoşçakalın.